Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki e, yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum. Yarın piyasalar için önemli bir gün. Altın ve gümüş fiyatları bugünden nasıl etkilenebilir? Borsada de, düşüşler devam edecek mi? Özellikle borsa yatırımcısı neler yapmalı? Diğer yandan bugün açıklanan bazı kararlar vardı Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan. Bunlar piyasaları nasıl etkileyebilir? Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Rakamsal değerlerle sohbetimize başlayabiliriz. Borsa İstanbul yüz Endeksi yüzde beş nokta on dokuzluk düşüşle günü dört bin yedi yüz yirmi sekiz puandan tamamladı. Borsa tarafındaki beklentimi biliyorsunuz. Bugün ilk kademeli alımımızı yaptık. üç kez daha aşağıda kademeli alım yapacağımızı da söyleyebilirim. üç hisse senedi belirledik ve borsaya destek vereceğiz. Dolar T L kuru ekranlarda on sekiz yetmiş sekiz lira seviyesinde, on sekiz doksan iki on sekiz doksan altı lira aralığında serbest piyasalarda bir fiyatlama var. Avro T L kuru yirmi yirmi üç lira seviyesinde, serbest piyasalarda yirmi otuz beş yirmi kırk iki lira aralığında. Euro dolar paritesi bir sıfır yedi yetmiş iki seviyesinde. Euro dolar paritesindeki beklentimi daha önce söylemiştim. E, bu beklentimiz karşılanmaya devam ediyor. E, pozitif görünüm halen devam ediyor. Gram altın T L fiyatı bin yüz otuz beş lira ekran fiyatlarında. Ancak kapalı çarşı piyasasında bin yüz kırk yedi bin yüz elli bir lira aralığında gram altın T L fiyatı var. Görünüm pozitif yönde. Ancak daha önceki videomda, yani bu haftaki videomda da özellikle şunu ifade ettim. bin sekiz yüz seksen dolar direnç seviyesini ons altında takip ediniz. Çünkü dolar T L kurunda bir hareketlenme olmadığı için direkt ons altına odaklandık ve ons altın tarafında bin sekiz yüz seksen direnci var. Bunun üzerinde bir kapanış, haftalık bir kapanış gelirse yukarıda bin dokuz yüz on beş dolar seviyesi var. bin dokuz yüz on beş dolar seviyesi test edilecek mi? Burayı takip etmeye devam ediyoruz. Şu anda altının ons fiyatı bin sekiz yüz yetmiş iki dolar seviyesinde, yani bin sekiz yüz seksen dolar seviyesinin aşağısında. Tekrar bin sekiz yüz altmış dolar seviyesine kadar gerileyebilir. Buradan tekrar bin dokuz yüz on beş dolar denemesini yapabilir.
Ancak gram altın yatırımcısı da ons altın yatırımcısı da dikkat etmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kar satışları kısa vade için gelebilir. Ee, yarın saat on altı otuzda Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak. Pazartesi günkü videomda size izah etmiştim. Her ayın ikinci haftası Amerika'da enflasyon verisi küresel piyasalar için, dolar endeksi için, altın ve gümüş fiyatları için önemli bir etkiye neden olacaktır. yüzde yedi nokta bir civarında enflasyon rakamı var Amerika'da. yüzde altı buçuk seviyesine kadar gerilemesi bekleniyor. Ve dolayısıyla da altın ve gümüş fiyatları e, enflasyon verisi açıklandıktan sonra bir yükseliş, son bir yükseliş, yukarı yönlü atak gerçekleştirebilir. O yüzden enflasyon verisi açıklandıktan sonra beklentiler gerçekleşirse, yani yüzde altı buçuk seviyesine kadar bir gerileme olursa bin dokuz yüz on bir veya bin dokuz yüz beş dolar, yani bin dokuz yüz dolar seviyesine veya bin dokuz yüz on beş dolar seviyesini test eden bir ons altın karşımızda olabilir. Ancak bu yukarı yönlü atakta yatırımcısının dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü aşağıda düzeltme yapması gerekiyor. İki haftalık süreçte yıla yükselişle başladı. Bu hızlı yükselişlerini devam ettiriyor ve yukarıda hem ons altın tarafında hem gram altın tarafında bir alanı var. Bir direnci var. bin dokuz yüz on beş dolar seviyesi altının ons fiyatında düzeltmenin başlayacağı bir seviye. O yüzden ons altın yatırımcısı bu direnç seviyesine dikkat etsin. Yarın Amerika'da açıklanan enflasyon verisinden sonra kar satışlarını Cuma günü veya önümüzdeki haftadan itibaren görebiliriz. Gram altın T L fiyatını serbest piyasalarda bin yüz elli iki lira seviyesinde olduğunu görüyoruz. Gram altın T L fiyatında bir sonraki atakta da bin yüz yetmiş lira seviyesi var arkadaşlar. Ancak yine gram altın yatırımcısı burada da dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü ons altındaki öngördüğüm önümüzdeki haftalarda veya önümüzdeki günlerde öngördüğüm geri çekilme ile birlikte tekrar aşağı yönlü bir düzeltme yapabilir. Kısa vadeli öngördüğüm bu kar satışı ile birlikte gram altın yatırımcısı bin yüz ve bin yüz yetmiş lira aralığını takip etmesi gerekiyor. Şimdi ilk önce e, yukarı yönlü bir atak, son bir kez bir direnç seviyesi var. Oradan tekrar önümüzdeki haftalarda aşağı yönlü düzeltme yapacak bir fiyatlama var karşımızda. Bu elinde T L bulunduran yatırımcısı için, altın almayı ihmal etmiş yatırımcısı için de fırsat vermiş olacak. Diyecek ki ben yıla hızlı yükseldim, direnç seviyelerini gördüm. Bu yükselişlerim yıl içerisinde devam edecek. Ancak sen almayı ihmal etmişsen veya düşüş bekliyorsan da bu fırsatlarını ben sana veriyorum diye önümüzdeki haftalarda yatırımcısına bir alım fırsatı sunacağını tahmin ediyorum. O yüzden e, elinde T L bulunduran yatırımcısı da o kar satışlarını mutlaka değerlendirmeli. Neden? Çünkü Daha önceki videolarımda da sık sık ifade ettiğim gibi altın muhabbeti açıldığı zaman ons altın tarafında iki bin yirmi üç yılı içerisinde iki bin dolar seviyesinin üzerinde iki bin yüz elli, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz elli dolarları görebiliriz. Yukarıda bayağı alanımız var. Gram tarafında ise tabii ki, e, yukarı yönlü hareketlerde bin iki yüz seksen, bin üç yüz elli, bin dört yüz elli lira seviyesinin üzerinde rakamlar göreceğiz. Daha yılın ikinci haftasındayız ve ikinci haftasını geride bırakacağız. Daha yolun başındayız. Daha iki haftalık süreç var. Ona göre adım atılmanın daha mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Benim elimde gram altınım var ve dolayısıyla buradan satarım, düşükten alırım. Hayır kardeşim, öyle bir tuzağa düşme, öyle bir piyasa yok. Çünkü hem bankaların makas aralıkları hem piyasaların makas aralıkları sana ekmek yedirmeyecek. Bu ekmek yeme işi bir yıl önce bitti. F X piyasası da bitti ve dolayısıyla böyle bir nefisle alakalı bir imtihana inşallah girmezsin, şeytanın tuzağına düşmezsin. Şeytanın tuzağına düşersen zarar edersin. O yüzden uzun vadeli bir yatırımcı oluyoruz. Elimizdeki varlıklarımızı koruyoruz. Fiyat düştüğü zaman, gerilediği zaman da üzerine ilave yapmak suretiyle bu süreci değerlendiriyoruz. O yüzden satış için böyle bir şey karar vermemeli. Daha çok yolumuz var. Çok yeni rekorlar göreceğiz. Gümüşün ons fiyatı yirmi üç otuz dolar seviyesinde. yirmi üç seksen dolar destek seviyesini biliyorsunuz, takip ediyorduk. Bu destek seviyesi aşağı yönlü kırıldı ve aşağıda yirmi iki seksen ve yirmi iki dolar destek seviyeleri var. Ancak elinde dolar bulunduran yatırımcısı da gümüş almak için geç mi kaldım? Elimde dolarım var. Buyur kardeşim. Elimde dövizim var. Buyur kardeşim. Aşağıda bir, bir buçuk dolarlık bir alan daha var destek seviyesi. İnanılmaz bir fiyat bana göre. Gümüşün gram fiyatına bakıyoruz. on dört sıfır yedi. Gümüş gram almak için geç mi kaldım? Önümüzdeki haftalarda biliyorsunuz öngördüğüm bir düşüş trendi var. O direnç seviyelerini, yukarıdaki direnç seviyelerini test edecek ve ondan sonra kar satışlarına başlayacak. Evet, elimde T L var. Gümüş almak istiyorum. Sana fırsat gelecek. Neden? Çünkü gümüşün ons fiyatında kırk dolar, gümüşün gram fiyatında yirmi lira seviyesini beklemeye devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılı gümüş yılı. Özellikle son üç yıldır olduğu gibi gram altını geride bırakan, gram altından daha fazla kazandıran bir gümüş karşımızda olacak. Gümüşle alakalı yıllardır bütün beklentilerimiz yıllık bazlı biliyorsunuz. Burada bir problem yok. O yüzden gümüş alacak yatırımcılarımızın da bu kar satışlarını bir fırsata çevirmesi gerekiyor. Bu trenin adı son tren. Binen bindi.
Binmeyen bir sonraki trene yine binecektir. Yıl içerisinde birçok tren gelip geçecektir. Ancak o eski almış olduğunuz seviyelerden alamayacaksınız. Geçen yıl bu zamanda gram altın T L fiyatı ne kadardı? yedi yüz seksen sekiz yüz lira aralığında. Ne oldu sonra? dokuz yüz, dokuz yüz elli, bin. Bugün neyi konuşuyoruz? bin yüz elli. O yüzden bu rakamlar ufak tefek rakamlar değil. Elinizdeki bütçeye baktığınız zaman da tüccar mantığıyla hareket etmek lazım. Yani malı düşerken almak lazım. Yükselirken de farklı enstrümanlara geçmek gerekiyor. Bunu mutlaka bu şekilde düşünmek gerekiyor. Brent petrolün varil fiyatı yüzde iki nokta yetmiş üçlük bir değer artışı seksen iki dolar seviyesinde. Buradaki pozitif görünüm devam ediyor. Kripto paralarda on yedi bin üç yüz seksen dolar sıfır altmış iki puanlık bir düşüş var. Yine bant aralığı geçerli. on altı on sekiz bin dolar aldı. Bu tarafta beklemeler yine devam edecek gibi görülüyor. Ee, yine bugünlerde şu sorular da çok soruluyor. Dolar mı altın mı? Elimde T L var, dolar mı alsam? Doları biliyorsunuz bir yıldır hareket ettirmiyorlar ve hareket ettirmeyecekler. Ee, seçimden sonra da e, Türkiye'nin ekonomi modeli işleyecek ve bu müsaade etmeyecekler. Şu andaki baskılanma bu yüzden devam ediyor. Dolardan her ne kadar yukarı yönlü kur atakları yaşansa da veya beklesem de e, kazanç anlamında bir altın kadar, bir gümüş kadar kazandırmayacağını tahmin ediyorum. Geçen yıl bu zamanlarda dolar T L kuru on üç yirmi beş lira seviyesindeydi. Ne oldu sonra? E, on üç seksen lira seviyesine kadar yükseldi. Yani elimde on bin lira param var. Gittim on bin lira paramdan geçen yıl bugün yedi yüz elli beş dolar aldım. Tamam. Sonra bu yedi yüz elli beş dolarımı bugün bozdum. on dört bin yüz doksan dört lira, yani yüzde kırk ikilik bir getiri sağladım. Peki ben geçen yıl gittim. Ee, gram altın aldım. sekiz yüz liradan. Tamam. Gram altında aldım. Bugün bin yüz elli liraya bozdum elimdeki gram altını. Bu sefer de on dört bin üç yüz yetmiş beş lira sabit getiri anlamında kazandım. yüzde kırk üç nokta yetmiş beşten bahsediyorum. Ve dolayısıyla gram altın yatırımcısı her yıl düzenli olarak kazanmaya devam ediyor ve devam edecek. Burada herhangi bir problemimiz yok. Gram gümüş tarafında, gram altın tarafında herhangi bir problem yok. Şimdi bugün Hazine ve Maliye Bakanımız Nurettin Nebati, özellikle iki hafta önceki görüşmemizi hatırlarsınız. Burada anlatmıştım falan. Ocak ayında yeni müjdeler verecek. Çok aç-, güzel açıklamalar gelecek. Milletimiz için, esnaflarımız için, E Y T'liler için müjdeleri açıklayacak söylemlerim vardı. Bugün e, bu müjdeleri Sayın Bakan açıkladı. K G F paketinin ayrıntılarını açıkladı ve saat on dörtte de bir basın toplantısı düzenledi. Bu yatırımlar güzel ve olumlu yatırımlar. İşte yatırım, istihdam ve cari açığa katkı sağlayacak projeler.
E, bu K G F paketi de işletme giderlerine destek paketine otuz beş milyar T L, döviz kazandırıcı faaliyetleri destekleme paketine otuz beş milyar T L, E Y T destek paketine yirmi beş milyar T L, yatırım finansmanı destek paketinde yirmi milyar T L, imalat sanayi destek paketinde on beş milyar T L'lik bir kredi açıkladı ve muazzam krediler, muazzam destekler iç piyasaları pozitif yönde etkileyecek, e, ekonomiyi pozitif yönde etkileyecek çok önemli destekler ve paketler arkadaşlar. Özellikle E Y T kıdem tazminatı devlet tarafından karşılanıyor. Bakın E Y T'nin, E Y T'lilerin kıdem tazminatı arkadaşlar devlet tarafından karşılanıyor. Ve dolayısıyla bu kıdem tazminatları, krediler, K G F kredileri direkt e, E Y T'li arkadaşlarımızın hesabına yatırılacak. Yani eski düzende olduğu gibi tüccarlara, fabrika sahiplerine, insanlara, patronlara bu parayı vereceksin, bu parayla döviz alacaksın, borsaya gireceksin, yatırım yapacaksın, parayı katlayacaksın diye bir düzen yok. Bu para direkt E Y T'li olan arkadaşlarımızın hesabına yatacak. O yüzden ben senin kıdem tazminatını vermiyorum havası yok. O havayı geçeceğim. Devlet diyor ki ben karşılıyorum diyor. Sen cebinden vereceğin parayı ben veriyorum diyor. Böyle bir yük alıyorum diyor. O yüzden böyle bir uyanıklık yapan olursa kıdem tazminatının desteklerinin devlet tarafından ödendiğini asla unutmamak lazım. Tabii yarınki saat on altı otuzdaki Amerika'daki enflasyon verisinin önemli olduğunu izah ettim size. Evet, bu çok önemli bir izah. Özellikle bundan sonraki süreçlerde, bundan sonraki süreçlerde Amerika Merkez Bankası da enflasyon verisine göre de hareketlerini sürdürecek ve faiz kararlarına yavaş yavaş karar verecek. Son günlerde bir tartışma vardı. Bu tartışma da arkadaşlar özellikle hesaplardan çıkan, e, sistemden çıkan paralarla alakalı sosyal medyada bir algı operasyonu yapıyorlar. Diş finansman desteğinin e, silahşörleri yine fırsat kolluyorlar. Bugün nasıl borsa tarafında ha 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 hi hi yapıyorlarsa, yatırımcıları çok biliyormuş ayağına kandırmaya çalışıyorlarsa, o sistemden çıkan paraları da kullanarak yine insanlara farklı algılar yapmak için gayret gösterenler de var. Ben işin doğrusunu anlatayım size. Ee, özellikle kur korumalı mevduat hesaplarında, döviz tevdiat hesaplarında bir çıkış oldu son iki ayda. Özellikle e, Bu sistem çıkışlarını, net rakamlarını söyleyeyim size. Döviz tevdiat hesaplarından yirmi yedi nokta yedi milyar, kur korumalı mevduat sisteminde de kırk sekiz milyar liralık bir çözülme yaşandı. Net rakamlarını da vereyim ben size. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın son verilerine göre on bir Kasım'da üç nokta yedi milyar dolar, on sekiz Kasım'da üç milyar dolar, yirmi beş Kasım'da beş buçuk milyar dolar, iki Aralık'ta iki nokta dört milyar dolar, dokuz Aralık'ta iki nokta altı milyar dolar, on altı Aralık'ta iki nokta dört milyar dolar, yirmi üç Aralık'ta beş milyar dolar civarında bir rakam. Ve bu rakamlar da sistemden çıkmış oldu. Toplamdan çıkan miktarı ise yirmi yedi milyar dolar civarında. Tabii ki sosyal medyada da e, bu paralar nereye kaydı falan, herkes yastık altına mı dönüyor falan diye böyle bir manipülasyon yapıyorlar. Şimdi bunun alternatiflerini sıralayabilirsiniz arkadaşlar. Ancak bu sistemden çıkan paraların net bir şekilde şuraya girdi cümlesi mantık dışıdır. Neden mantık dışı? Nakit fiziki paraları hiçbir zaman net bir şekilde takip edemezsiniz. O yüzden net bir cümle kullanamazsınız. Ama ihtimalleri değerlendirebiliriz. Hangi ihtimaller mesela? Mesela e, yatırımcıların bankada dövizi var. Bu dövizi gidiyor ekranlarda e, bankasına bozduruyor. Dövizi kullanacak. on sekiz altmış dört liraya alıyor. on sekiz yetmiş sekiz lira ekran fiyatı varken on sekiz altmış dört lira düşük fiyattan alıyor. Kapalı çarşı piyasasına bakıyoruz. Fiziki tarafa bakıyoruz. Döviz büfelerine bakıyoruz. on sekiz doksan liradan bozdurabiliyor. Çok ciddi bir makas aralığı var. Ve dolayısıyla fiziki olarak bu parayı alıyor. Serbest piyasalarda bozuyor, işini görüyor. Bu makas aralığından dolayı bir ihtimal olabilir. Yastık altına bu para kaymış olabilir mi? Evet, o da olabilir. En azından bu makas aralıkları yatırımcıyı rahatsız etmiş olabilir. Bunu sadece şey olarak düşünmemek lazım. İşte ben bunu yastık altı sadece evlerde, iş yerlerde, kasalarda tutulan paralar anlamına gelmemeli. Yastık altı denildiği zaman bir vatandaşın bankadan fiziki birimlere çıkarak da evinde veya iş yerinde saklıyor düşüncesini bulundurmamak lazım. Mesela bankalarda kasa kiralama var biliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Bankalardan kasa kiraladığınız zaman da kayıt dışı ve yastık altı sayılır. Türkiye'de artık bankaların kasalarında kasa bulmak zorlaştı. Hatta imkansız hale geldi. Ee, bunun nedenleri şöyle. Evinde bulundurmak istemiyor güvenlik gerekçesiyle. İş yerinde bulundurmak istemiyor güvenlik gerekçesiyle. Bankaların kasaları daha güvenlikli olduğu için bankaların kasalarında bu birikimlerini tutabilirler. Bu seçim bir geçsin bakalım neler oluyor falan tarzında bu bankalardaki kasalarda tutabilirler. Sistemden çıkıyorsun, kasaya bırakıyorsun, burada duruyor.
Ev veya araba alımlarında kullanmış olabilirler. Çünkü emlak sektöründe özellikle bir hareketlilik tekrar başladı. Otomotiv sektöründe tekrar bir hareketlilik başladı. Matrah düzenlemesi falan vesaire. İnsanlar bugün galerilere gittikleri zaman araba bulamıyorlar. Yani talep var. Bu sefer de talep dolayısıyla araba sıkıntısı başlıyor. Yine ev alanların varlıklarını bozdurma, ev alma gibi bir süreci yaşanıyor. Farklı yatırım araçlarına yönlenmiş olabilirler. Bu da nedir? Mesela borsa. Ama borsa tarafında da düşüşler var. Borsa tarafa girdiğini ben şahsen düşünmüyorum. Ama farklı yatırım araçlarına geçmiş olabilirler. Ama buradaki problem, yani bu problem konuşacaksak veya tartışacaksak bunun adı çözülme olmamalı. Bunun adı güven olmalı. Yani biz aslında güveni, insanlar durup dururken sistemden neden çıkıyor? İşte bu güveni tesis ettiğimiz zaman da bu tartışmaların aslında gereksiz olduğunu da hep beraber göreceğiz. Zaman zaman sisteme girişler hızlanıyor. Zaman zaman düşüyor. Ama özellikle e, bazı problemleri mutlaka tekrar tartışmak lazım. E, mesela bankaların makas aralıkları konusunu tekrar gündeme taşımak lazım. Bunu bir gözden geçirmek lazım. Ee, özellikle sosyal medyadaki operasyonlara karşı yeni tedbirler almak lazım. Kur korumalı mevduat sisteminde müşterilere, halka, millete bu sistemi iyi anlatmak lazım. Bazen şikayetler son aylarda ciddi miktarda artıyor. Hakkını alamayanlar, mağdur edilenler, karşılığında bir şey göremeyenler. Adam üç ay boyunca sisteme parasını koymuş, üç ay sonra bir bakıyor, para aynı para. E ne anladım bu işten ben? Adam dolayısıyla çekiyor. Ve dolayısıyla kur korumalı tarafta da yeni bir takip sistemi, yeni bir düzenleme sistemi veya B D D K'nın tekrar devreye girmesi lazım. Vatandaşların mağduriyetini giderecek veya sorunlarını tekrar dinleyecek bir sistemin geri gelmesi lazım ki güvenin tesis edilmesi lazım. O yüzden bu taraftaki e, gelişmeler de önemli olacaktır. Özellikle yine dijital para sistemini çok konuşmuştuk bu süreçte arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılı ülkelerin dijital paralarını açıklayacağı, dijital sisteme geçeceğimiz bir yıl olacak ve dolayısıyla da bütün merkez bankaları veya bütün hükümetler kendi dijital paralarını açıklayacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kendi dijital paralarını hazırlayan ve bunların test aşamasını başarılı bir şekilde geçiren bir merkez bankası unvanını aldı. Şimdi İngiltere dijital sterlin ile ilgili bir süreç başlattı. Yakında onunla ilgili de bir duyuru gelecektir. Şimdiden size haberini vereyim. E, yine bu hafta e, ben kişisel sosyal medya hesaplarımdan pazartesi günü de bu mesajımı yayınlamıştım. E, devlet elinin e, taşın altına eline koyuyor. İşte halkını ve milletini desteklemek için çeşitli projeler açıklıyor. Bir evin projesi, ilk evin projesi ve dolayısıyla da bu ilk evin projesinde Faiz oranlarını sıfır altmış dokuz seviyesine kadar geriletti. Sıfır evlerde ve ikinci el evler için de çok yakında müjdeler gelecek. Yani bu ilk evin projesindeki sıfır altmış dokuz faiz oranlı kredileri artık ikinci el evlerde de, e, vatandaşlarımız kullanacak ve ev bark sahibi olacaklar. Ancak yine son günlerde çok yoğun bir şekilde gelen şikayetler, ki ben bu şikayetleri aldım, konunun muhataplarına bizzat ulaştırdım. E, müteahhitler art niyetli, tamamını kapsamıyor. İyi niyetli, ahlaklı insanlar da var. Ancak art niyetli insanlar da rayiç bedelini düşük göstermek suretiyle insanları mağdur ediyorlar. Yani bu insanlar ev alamıyor, dilediği kadar kredi kullanamıyor. Dolayısıyla bu hafta bu konuyla alakalı yine Hazine ve Maliye Bakanımızdan sert bir uyarı geldi. Biz neyin ne olduğunu biliyoruz, işin takipçisiyiz. Gereken cezayı ve gereken cevabı en sert şekilde vereceğiz diye bu hafta uyarısını yaptı. Ve bu konuyla alakalı da resmi ve yasal düzenlemeler de yapılıyor. Önümüzdeki hafta bu da açıklanacak. Dolayısıyla e, halkın ilk defa ev hayali kuran, ilk defa ev sahibi olacak insanların bu mutluluğuna göz koyan fırsatçılara karşı da çok ciddi cezai işlemler uygulanacak çok yakın bir zamanda. Şimdi resmiyet hazırlanıyor ve dolayısıyla da onlar e, devletin uyuduğunu zannediyorlar. Devletin başsız olduğunu zannediyorlar. Ortalığı boş bulduğunu zannediyorlar. Hayır, devlet kudretini çok güzel bir şekilde bunlara da gösterecektir. Biz ev bakıyoruz, ev alacağız, sıfır altmış dokuzdan kredi kullanacağız. Ancak müteahhit az vergi ödemek için rayiç bedelini düşük gösteriyor ve dolayısıyla da böyle bir mağduriyetimiz söz konusu diyen arkadaşlarımıza diyorum ki rahat olun. Yakında neyin ne olduğunu göreceksiniz. E, çünkü bizim rızkımızdan şüphemiz yok kıymetli arkadaşlar. Ecel bizi nasıl ki, ecel bizi nasıl ki takip ediyorsa rızkımız da bizi takip ediyor. Ve dolayısıyla bizim rızkımızdan şüphemiz varsa dönüp yaptığımıza bakacağız. Hani bir sözüm var ya, meşhur bir sözüm var benim, sürekli kullanırım. Ektiğini beğenmeyen, biçtiğini beğenmeyen dönüp ektiğine bakacak. O yüzden o insanların mutluluğuna gölge düşüren, fırsatçılık yapanlar da çok yakın bir zamanda devletin kudretini görecekler. Önümüzdeki hafta bu konuyla alakalı yasal düzenlemeleri görünce de neyin ne olduğunu hep beraber görmüş olacağız. Uzun bir video oldu. Benim anlatacaklarım bu kadar. Toparlayacak olursak, kısaca toparlayacak olursak, altının gram fiyatında, gümüşün gram fiyatında, altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında son bir atak. Ondan sonra kar satışlarının başlayacağı bir süreç olacak. O yukarıdaki ataklarla birlikte panik ve korku yapmayın. Son atak olacak. Ondan sonra kar satışları gelecek. Borsa tarafında malum düşüncemi biliyorsunuz. İlk kadememizi, ilk hamlemizi bugün yaptık. Tekrar üç hamle daha yapacağız. Beklemeye devam ediyoruz.
Ee, ve dolayısıyla da borsa tarafına hep beraber el atacağız. Türkiye borsasını altı bin puan seviyesinin üzerine göstereceğiz. üç buçuk milyon yatırımcısının sayısını çarpı ikiye çıkaracağız Allah'ın izniyle. Ama bunu yavaş yavaş yapacağız. Kredili işlem yapmayacağız. Kumar piyasası olarak görmeyeceğiz. En az bu piyasada altı ay bekleyeceğiz. Bakın iki bin yirmi iki yılında Borsa İstanbul yüz Endeksi yüzde iki yüz kazandırdı. Türkiye'nin borsası yüzde iki yüz kazandırdı. Yani Amerika'dan, Avrupa'dan, Asya ülkelerinden en fazla kazandıran bir endeks oldu bu Türkiye borsası. Yani bu herkese nasip olmaz. Bu gurur bize yeter ve bu gururu inşallah önümüzdeki aylarda hep beraber tekrar yaşayacağımızı ben umuyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Cuma günü e, bir görüşmem olacak. Cuma akşamı da e, bir müjde vereceğim size bu görüşmelerin sonucunda. Çünkü randevular iptal olabilir, bir şeyler olabilir falan ama iyi bir görüşme yapacağım. Bu görüşmenin sonucunu da sizi Cuma akşamı inşallah bildireceğim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi akşamlar.